Videoya girmeden önce arkadaşlar daha fazla Ben Tennyson okul bölümleri gelmesi istiyorsanız şu an beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. İyi seyirler.
Aa, zil çalıyor, zil çalıyor. Ben ilk derse geç kaldık. Uyan, uyan, hadi uyan, uyan. Gitmemiz gerek.
Ah, sonra gideriz.
Nasıl sonra gideriz? İlk dersi kaçıramayız. Hadi kalk kalk.
Ah, doğru diyorsun. Bir dakika. Hadi koş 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 gidelim çabuk. Hadi Açu takip et beni. Koş Açu koş.
Şimşek kıza dönüşseniz de bizi hızlıca götürseniz olmaz mı Bay Tennyson?
Olmuyor olmuyor Açu, dün denedik ya. Bu benim Omnitrix'imde bariyer var. Azmut koydu. İstediğim uzaylıya dönüşmemi engelliyor. Hatta uzaylıya dönüşmemi engelliyor. Sadece derslerde dönüşebilirim. Uzun süredir de zaten uzaylıya dönüşmüyorum. O yüzden hızlıca derse yetişelim bakalım. Acaba bugün dersimiz ne? Ne yapacağız acaba? Hemen girelim. Öğretmenim içeri girebilir miyiz?
Ünlü öğrencimiz de geldi. Buraya teşrif etmeyi ne çabuk yaptınız ya. Biraz daha bekleseydiniz, son 5 dakika kala girseydiniz.
Aa, kusura bakmayın öğretmenim. Girebilir miyim?
Gir gir, hadi yerine geç.
Tamam hadi gel gel buraya Açu. Gidelim.
Evet çocuklar, bugün uzaydaki galaksileri öğreneceğiz.
Ne? Açu biliyor musun? O galaksilerin çoğunda bulundum. Evreni kurtarmam gereken meselelerim vardı da o yüzden.
Siz arkada konuşan ikili. Gelin isterseniz tahtada konuşun da biz de duyalım.
Pardon pardon öğretmenim.
Öğretmenim kendisi ünlü ya. Sürekli onun havasını atıyor. Bence onu cezalandırmalısınız. Biz konuşsak cezalandırırdınız fakat o Ben Tennyson olduğu için cezalandırmıyorsunuz. Haklı olabilirsin ben. Gel buraya.
Of ya, hiçbir şey yoktu. Oradaki çocuk kim?
Adı Salazar. Çok kötü birisi. Zaten karanlıklardan geliyor. Çok kötü. Bana geldiği zaman da bana ne demişti biliyor musun? Patlıcan mısın? Neysin sen? Mosmorsun demişti.
Aa, yeni düşman belirleniyor. Geliyorum öğretmenim, geliyorum.
Geç bakalım çöpün yanına. Tek ayak üstünde ders bitesiye kadar bekleyeceksin.
Ne? Nasıl yani? Evrenleri kurtarmış Ben Tennyson böyle bir ceza mı alacak?
Az bile öğretmenim, az bile.
Of ya, sen bir sussana Salazar. Allah Allah. Tamam öğretmenim, geçiyorum. Şurada mı bekleyeceğim?
Orada bekle.
Tamam. Of of.
Evet, şimdi derse başlayabiliriz.
Öğretmenim bitti mi?
Hayır, bitmedi. Çocuklar, şimdi galaksileri sırasıyla sayıyorum. Bizim bulunduğumuz galaksi Samanyolu galaksisi.
Öğretmenim içeri girebilir
Ne oluyor yine, ne oluyor? Hoş geldin kızım. Adın ne? Ve hangi evrenden geliyorsun?
Adım Rose ve Sektör 27B evreninden geliyorum.
Oha.
Ben de mi böyle duracağım?
Hayır kızım, sen yerine geçebilirsin. O öğrenci cezalı.
Tamam. Aa, sen Ben Tennyson değil misin?
Evet o benim.
Hadi yerine geç.
Tamam öğretmenim.
Selam güzellik.
Sen kendi kendine takıl.
Evet çocuklar, şimdi size bir soru soracağım. Bu ödüllü bir soru. Bana uzayda soğuk ve buzla ilgili olan ve güçleri olan uzaylıları kim sayabilir?
İsterseniz ben sayabilirim öğretmenim. Kimse kaldırmıyorsa el ben kaldırıyorum.
Evet Rose, dinliyorum seni.
Uzaylılar sırasıyla Artiguana nefesinde buz vardır. Aynı şekilde büyük korku, o büyük korku aynı zamanda görünmez de olabilir ve son olarak da benim bildiğim ateş topu, ama ateş topu da kullanıcısının nezle veya hasta olması gerekiyor. Eğer hasta olursa kullanıcısı ateş topu da bir şekilde evrim geçiriyor ve o evrimi de ateş yerine buz atması oluyor. Bunları şu an tek ayakta bekleyen Ben Tennyson da doğrulayabilir.
Evet doğru. Hatta ateş püskürebiliyorum. Böyle hapşırdığım zaman ateş topunda <laughs> göreceksiniz. Bir sürü buz fırlatabiliyordum.
Doğru kızım, doğru. Ona sormanıza gerek yok. Ben zaten hepsini biliyordum. Şimdi sana istediğin ödülü seçme hakkı veriyorum. Ne istiyorsun benden?
Ceza kaldırma olabilir mi?
Ne cezası kaldıracakmışım?
Ben Tennyson'ın cezasının kalkmasını, artık yerine oturmasını istiyorum.
Peki o halde olur. Neden böyle bir şey yapıyorsunuz, olmaz?
Ah, çok teşekkür ederiz, çok teşekkür ederim.
Öğretmenim yerime geçiyorum o zaman. Çok teşekkür ederim Rose. Hayatımı kurtardın. Ana zil de çaldı. Boşuna oturmuş oldum.
İkinci derste arkadaşlar spor sahasında olacağız. Sizinle birlikte hızlarınızı ölçeceğiz. Ve ben senin de Omnitrix'indeki şimşek hızı seçeceğiz. Ve onun hızını ne kadar yapabildiğini, sonlarını öğreneceğiz. Ne kadar limitin var onu öğreneceğiz. Daha da nasıl geliştirebileceğini göstereceğim sana.
Aha sonunda uzaylıya dönüşeceğim. Sonunda bir işe yarayacaksın saat. Oh be oh be. Çok teşekkür ederim bu arada.
Önemli değil, önemli değil.
Hadi bakalım arkadaşlar, çok heyecanlıyım.
Ben, hadi gidelim mi yemekhaneye? Karnımızı doyuralım, atıştıralım.
Doğru diyorsun Açu, çok açız. Sabah kalkar kalkmaz geldik. Hadi gidelim. İstersen sen de gelebilirsin.
Yok siz yiyin, ben sonra gelirim.
Tamam hadi gidelim Açu, yürü.
Hadi gidelim Aço.
Seni kurtarması çok iyiydi değil mi?
Evet ya, evet, adı neydi?
Rose.
Aynen Rose. Hadi bakalım şimdi karnımızı doyuralım da. Aha, Güven, derse gelmeyen bir kişi daha var. O da Güven. Bak bak yemek yiyor, gördün mü?
Aa evet, o niye gelmedi?
Şimdi gider sorarız. Yemek? Aa, yemekler kalmamış. Ama burada bir sürü yemekler var aslında. Neyse Güven.
Aa çocuklar.
Neden derse gelmedi?
Aa, çocuklar geç kalktım. Alışamadım bu okul düzenine. O yüzden gelemedim.
O zaman bari ikinci derse gel. İkinci derste şu spor sahasında olacak.
Bu okuldaki koşu yarışması için çok yavaşım ve başarısız olamam. O yüzden bu bilgisayar odasında hızlı ayakkabılar yapacağım. <laughs> Açıl, girelim. Heh, şimdi bu ayakkabıları bilgisayarla hızlandıracağım. Hop, hop, hadi. Heh, ne oluyor be? <coughs> Ne oluyor? Heh, heh. Sen de nesin böyle? Sen galvanik mekamorflara benziyorsun. Ama rengin neden böyle ve neden böyle şekilsizsin?
Çünkü Azmut beni yanlış yaptı. Büyük bir hata kodlaması dolayısı böyleyim. Beni boş ver. Sen demek ki buradaki ayakkabıları hızlandırmak mı istiyorsun?
Evet, hızlandırmak istiyorum.
İstersen ben onu güncelleyebilirim. Ve çok hızlı olabilir.
Ha, yapabilir misin bunu?
Evet. Sadece bir anlaşma yapalım.
Ne anlaşması?
Onu sonra söylerim.
İstiyor musun? Evet istiyorum, yap hadi.
Şimdi... Hadi.
Aha, aha vallahi yaptı. Hop. Hadi gidelim. Hadi. İşte bu. Çok hızlı koşuyorum. Çok iyi. İşe yaradı, işe yaradı. Hadi çıkalım şuradan. Hop. Evet, işte bu. Hadi nerede kaldın? Geldim öğretmenim, geldi. Ben uzaylıya dönüşebilirsin. Omnitrix'indeki kilidi açtım. Şimşek kız.
Hadi o zaman şimşek kız. Aha işte bu. Yerimde duramıyorum. Hadi başlatın başlatın hızımızı.
Ben sana söylüyorum, toprak zemindeyiz. Ona göre adımlarını dikkatli at Ve yere sağlam basmalısın.
Tamamdır, o iş bende.
O halde yarış başlasın. Başladı. Oğlum neden koşmuyorsun? Koşsana. Bak herkes koşmaya başladı. Ben dikkat et, toprak zeminlere bas, çimen zemine bas.
Tamamdır öğretmenim, siz merak etmeyin. Çok hızlı gideceğim.
Ve kuyruğuna çok dikkat et. O seni hızlandırır, yavaşlatır da. Çok dikkatli olmalısın.
Tamamdır.
Salazar, sen ise yavaş yavaş hızlanan bir uzaylısın. Devam et, bırakma. Oğlum koşsana, niye duruyorsun?
Peki o halde...
Giydim. Hadi bakalım. Hop, ne oldu ben?
Ne? Nasıl geçemiyorsun beni? Ne yapıyorsun? Oha! İnanılmaz! Ne yapıyor? Ha! Geçti.
<laughs> Çok iyi çalıştın, çok iyi çalıştın. Hop, ne oldu? Hop, böyle, böyle.
Önüme geçme, önüme geçme.
Ha, hadi ben, hadi ben. Aşırı yavaşsın. Hop, sana tur bindireceğim.
Bekle, bekle, dur.
<laughs> Hop, hop. Üçüncü tur, dördüncü tur, işte bu. <laughs> Koşalım mı öğretmenim daha?
Öğretmenim bu nasıl hızlı koşabilir? Bunun türü ne?
Aferin oğlum, aferin. Sana puanımı veriyorum. Ben çalışman gerek.
Ama hayır ya. Of of.
Ben hıp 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 yakala. Şimşek kız da yakalayamadım beni. <laughs>
Olsun ben bir sonraki yarışta yenersin.
Ben şimdi normale dönmeni istiyorum, insan formuna. Uzaylı DNA'sını alacağım senden. Bir sonraki derse kadar.
Of öğretmenim ya. Of ya, almasanız olmaz mı ya? Ben çok sevmiştim bunu. Hem arkadaşlar o nasıl beni geçebildi? Şimşek hızı geçti. İnanmıyorum ya. O kadar hızlı mıydı ya? Allah Allah, ben de kendimi dünyanın en hızlısı zannediyordum. Bu işin içinde bir iş var bence. Of çocuklar ya, nasıl kaybederim ya? Ben bu şimşek kızdan iyi alırım diyordum.
Üzülme ben. Hem üstelik onun ayakkabısı bir farklıydı. Koşarken ateş çıkarıyordu. Hem normal sınıfta onun ayakkabısı yoktu. Yarışmadayken ayakkabı giydi. Bence o ayakkabıda bir sıkıntı var.
Oha, doğru olabilir.
Üzülme ben. Bir sonraki yarışmada halledersin. Üstelik onun ayakkabısını etkisiz hale getiririz biz bir şekilde.
Ha, harbi mi? Of, tamam, iyi ki varsınız arkadaşlar.
Ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bırak beni!
Sana anlaşmamız olduğunu söylemiştim.
Böyle bir anlaşma olmaz. Bal gibi de olur. Bugün yarışmada birinci oldun. Şimdi benim anlaşmamın maddelerini yapma sırası. Kal. Tamam.
Bilgisayar odasına git. Bilgisayar odası. Ve oradan beni tekrardan iyi yapmak için gerekli malzemeleri çal. Malware dosyaları, malware iyileştirme ve geliştirme dosyalarını bulacağım. Kodları bilgisayara giriyorum. Kodlar giriliyor. Malware tekrardan dünyaya güçlü halde dönmesi için gerekli şeyler yapılıyor. Başlatıyorum. Ah, sonunda! <laughs> Tekrardan işte bu! <laughs> Bekle beni uzaylılar. Bekle beni Ben Tennyson. Bekle beni Azmut. <laughs> Ah, neler oluyor? Neler oluyor? Of! Alarmdan neyin alarmı bu? Bilgisayar, alarmı kapat. Ne olduğu hakkında hiçbir bilgim yok ama kapat. Ah, sonunda. Ah, neler oluyor? Malware alarmı. Malware. Hemen konumunu tespit edin. Onu acilen canlı yakalamalıyım. Nematrix'i yapmama yardım edebilir. Omnitrix'in kopyasını yapmama yardım edebilir. Acilen çevirin konumunu bulun bana getirin onu. Yıllardır seni aradım. Sonunda buldum. Omnitrix'in kopyasını yapabilecek uzaylı. Malware. Geliyorum. <laughs>
Daha fazla Ben Tennyson Uzaylı Okulu bölümünün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya artı bir like yapmaya çalışalım. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.